Herkese selamlar. Ben Ozan. Satisfactory Oynanış serisinin 19. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden seriye devam ediyoruz. Yani buraları siz hatırlamıyorsunuz çünkü burayı yanlış bilmiyorsam eğer videonun dışında yaptım. Videonun dışına maden kazdım. Hub'ı buraya taşıdım. Kırmızı renge boyadım. Burayı böyle açtım. Böyle bir giriş yaptım. İçeriye doğru giriliyor. Buraları daha estetik bir hale büründürürüz. Çok fazla uğraşmadım, ne yalan söyleyeyim. Buranın üstünde değişen hiçbir şey yok. Sadece tüm yakıt jeneratörlerini çalıştırmaya başladım. 33.600 üretiyoruz. Herhangi bir verim problemi olacak mı bilmiyorum ama şunu söylemekte fayda var. Bakın burada şöyle bir tasarım tercih ettim. Buradan boru geliyor, şöyle dolanıyor, böyle gidiyor, böyle dolanıyor, böyle geçiyor. Yani S, yılan gibi bir çizgi çiziyor burada. Ama aşağıda bu farklı işliyor. Aşağıda buradan giriyor, hem oraya dağılıyor, hem buraya dağılıyor. Hem oradan ileri dağılıyor hem de buradan ileriye dağılıyor şu şekilde. Yani hangisi daha verimli bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bazı verim problemleri yaşandı burada yaşanmaması gerekirken. Yani bunu nasıl idare edeceğiz bilmiyorum. Birkaç dakikadır açık ama hala 50 yakıtı tüketemiyor. Neyse, orayla çok ilgilenmiyorum. Sağ üstten de görebileceğiniz üzere modüler motor ve çerçeve üretimimiz devam ediyor. En son iki videoda yapmıştık. Bir de bu üstün çevresini şunlarla çevirdim. Altını. Böyle daha realist gözüksün diye. Ama tabii şurada bir tasarım hatası yaptığımı görüyorum. Şu önde kalmış, şunlar arkada kalmış. Bunları ben videonun dışında ayarlarım. Böyle küçük detaylarla uğraşmayalım. Yormayalım birbirimizi. Neyse. Yani bu binanın yapısını değiştirmemiz gerekiyor. Mesela buradan böyle merdivenle eşek gibi çıkmak yerine bir hipertüp sistemi yapmak gerekiyor. Belki asansör modunu indirmek gerekiyor. İnanın bilmiyorum. En son burayı videoda yaptım mı hatırlamıyorum arkadaşlar da burada şu öğütme sistemini ikiye çıkarttım. Bunların yerini değiştirdim. Videoda yaptım mı yapmadım mı hatırlamadığım için tekrarlıyorum. Buradaki öğütme sistemini değiştirdim. Şuraya iki tane koydum falan filan. Yani sıkıntı yok yani. Burası verimli bir şekilde çalışıyor. Hiçbir problem yok. Ama hatırlayacağınız üzere arkadaşlar buraya biz kauçukları elle getirmiştik. O yüzden kauçukları yoldan getirmemiz gerekiyor. Kauçukları getirip yolumuza o şekilde devam etmemiz gerekiyor. Ve bu yapının şöyle bir avantajı var. Bu yapının burası boş. Yani bu yapı tamamen şey için, elektrik üretimi için kullanıldığı için buralarda bir katlı yapı olmadığı için buralardan çok rahatlıkla asansörler yukarıya çıkış yapabilirler. Bunu kullanabilmemiz için de malzemelerin tahminimce şuradan. Yani buradan değil de şuradan gelebiliyor olması lazım. Aynen, çünkü aşağıda da burası boş. Yani buranın boş olmasının önemi ne diyeceksiniz? Buranın boş olmasının önemi şu. Malzemeler geldiği gibi bu yükseklikten, bulunduğumuz yükseklikten giriş yapabilecekler. Ya bundan kasıt da şuna geliyor. Şöyle durayım şurada bir.
Bu yükseklik. Yani buradan belt geçebileceği için bunu versiyon 1 yaparsak eğer, tabii versiyon 1'i de şöyle versiyon 1 yapacağız. Şöyle şurada bir duralım. Burada versiyon 1 olursa eğer, mesela burada versiyon 1 olursa bunları bir kaldıralım. Buraya bir tasarım düşünürüz daha sonra. Lojistik, taşıma asansörü. Buraya taşıma asansörlerini yerleştiririz. Çok fazla mal taşıyacağımızı zannetmiyorum. Ama yine de birkaç tane yerleştirelim. Birkaç tane var olsun burada. Bu şekilde malzemeyi alabiliriz çok rahat bir şekilde. Hatta bunun tasarımı da oldukça estetik olacak. Çünkü bunu hatırlayacağınız üzere şöyle bir malzeme var. Çelik ne diye geçiyordu o? Küçük çerçeve sütun. Yani küçük çerçeve sütunu şöyle koyuyorsunuz. Gerçi yok, küçük çerçeve sütuna gerek yok ki. Şöyle yapabilirim. Nasıl? Bunu böyle kaldırırım. Şuradan şöyle yaparım. Küçük çerçeve sütununu alırım. Böyle yerleştiririm. Bu kadar basit. Sonrasında tabii şunu ve şunu kaldırmam gerekiyor. Bunu böyle döşeyebilirim ileriye doğru. Bu sırada diyeceksin ki taşıma bandını nasıl taşıyacaksın? Böyle taşıyacağız. Tabii önce yolu yapacağız. Önce yolu yapmak şart. Selam arkadaşlar, videoyu kısaca bölüyorum. Katıl üyeleri ile alakalı bir duyuru yapmak istiyorum. Şu anda sadece kanala destekçi rolünden bile destek olan kişiler, katılanlar 5 tane özel videoya erişebiliyorlar. Ayrıyetten erken erişenler klasmanı için şu anda bu video çekilirken tam 3 tane erken erişilen video var. Bu erken erişilen videoların miktarı oldukça artacak. Mesela şu anda siz 19. bölümü izliyorsunuz ama ben bu 19. bölümü bu akşam yükleyeceğim. 17, 18, 19'u birlikte izleyecekler. Erken erişenler, bilginiz olsun. Siz de bu ayrıcalıklardan yararlanmak için kanala katılıp bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Buradan ne güzel gözüküyor ya. Burası güzel oldu ya. Benim bayağı hoşuma gitti burası. Buraya kurulduğumuz için mutluyum. Lan burası niye sağa gitmiyor? Haydi. Sağ tarafa taşıyacaksın. Sağ tarafa. Neyse, buradan gelmişken birkaç yakıt alalım da. Tamam, şimdi bizim şeylerimiz burada. Çıkış değil mi bu? Evet, bu bir çıkış. Şimdi bu çıkışı verimli değerlendirmemiz için her şeyden önce versiyon 4 ile şöyle bir çıkart bunu. Daha sonra buradaki atık sistemini hemen yenileyelim.
Atık sistemini yeniledik. Kauçuğu buradan götüreceğiz. Kauçuğu aslında yukarıya kaldırsam buradan daha tatlı olmaz mı ya? Ama yukarıda ben bunu nasıl şey edeceğim ki? Şimdi bir düşünelim. Ben bunu yukarıdan değil, yerden, uzun bir süre yerden götüreyim. Şimdi siz timelapse'i izlediniz. Tamamını görememiş olabilirsiniz diye minikten anlatacağım arkadaşlar. Şöyle uzunca bir yol çektim. Şurada gördüğünüz yolu. Kauçukları dümdüz yerden bu şekilde getiriyorum. Bazı küçük minik destekler yaptım. Şu kayanın arkasından şöyle geliyor. Şurada birleşiyorlar. Yol değiştiriyorlar. Buraya geliyorlar. Az önce belirtmiş olduğum tam binanın altından şuradan giriyor. Buradaki estetik görüntüyü tabii ki de şu şekilde devam ettirsek de burası böyle boşluklu gözükeceği için buraya daha farklı bir şey planlayacağım. Buraları kaldırıp falan bir şeyler yapmak istiyorum buralara. Şuraları birazcık kısalttım. Buradaki yolu değiştirmeyi planlıyorum. Şunun tasarımı da çok kaba gözüküyor. Ona da bir el atacağım. Şu anda böyle. Altında minik destekleri var. Kauçuk içeri giriyor. Kauçuk buradan yukarıya çıkıyor. Hatta sırf bu dışarıdan görünsün diye şu camı şuraya uzatabilirim. Çok da tatlı gözükür. Kendime bir tane merdiven yaptım burada. Kauçuk hangi hızda çıkıyor? Versiyon 4'te çıkıyor. Tamam. Kauçuk yukarıya böyle çıkıyor ve kauçuğu otomatize etmiş oluyoruz bu sayede. Tatlı tatlı çıkışını gerçekleştiriyor yukarıya. Başka yukarıda yapacağımız bir şey var mı diye düşünüyorum da galiba bir şey kalmadı. Şunu şöyle bir kaldıralım. Buraya çıkışımı da benim bir şekilde yapmam lazım artık ama başka bir zamana kaldı artık. Yani burada fazla vakit harcamak istemiyorum. Trenler gel git yapıyor. Çok tatlılar. Size şöyle bir izleteyim trenleri. Ne getirdi bu? Çelik kiriş, motor. İşte motorları getirdi ya. Yani motorlar burada o kadar güzel gözükecek ki şimdi bakın. Şuradaki motorların gidişatını izleyin şimdi bak. Çok güzeller ya. Yani burayı güzel yaptık. Oldukça hoşuma gidiyor burası benim. Ha, galiba size şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Şuradaki akıllı ayırıcılar birbirlerine çok yakınlardı. Bunu birazcık ileriye aldım şu ikincisini. O şekilde bir düzenleme yaptım buraya. Tek fark o yani. Bak çelik kirişler sağda, motorlar solda. Çok güzel ya. Tabii şöyle bir durum var. Ben şu anda arkadaşlar tüm üretimi buraya gönderiyorum. Yani burası overflow sistemine de sahip. Yani buranın bir overflow'u var orada. O yüzden buraya bir overflow koymama gerek yok diye düşünüyorum. Ve var olduğu şekilde devam ediyoruz. Dakikada bir tane üretiyor. Akıllı kaplaması hiç sıkıntı yaratmıyor.
Bu hiç sıkıntı yaratmıyor. Bu da sıkıntı yaratmıyor. Çok güzel. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere arkadaşlar. Çünkü uyarlanabilir kontrol birimi birazcık zurnanın zırt dediği yer diye tabir değil ya. Tarif edebileceğimiz bir şey. Uyarlanabilir kontrol birimi. Şimdi arkadaşlar bizim bilgisayar üretimimize bir el atmamız gerekiyor ama ben buradaki hipertüp sistemini kaldırdım. Önce bir hemen yerine yenisini koyayım hipertüpümüzün. Şöyle 12'li hipertüpten koyalım. 12'li fazla mı gelecek acaba ya? 12'li koyalım dedim de. İnşallah fazla gelmez, öyle söyleyeyim. Elektriğimiz şuradaydı. Böyle alalım. Nereden elektrik vereceğiz ama şöyle ucube bir elektrik verelim ya. Böyle ucube bir elektrik verelim. Şöyle koyalım. Çok yükseğe bakıyorsun sen ama bizim bilgisayar üretimimiz o kadar uzakta değil ki ya. Aa, uzakta uzakta. Keşke şu yöne doğru koysaydım. Döndürelim ya. Vallahi döndürelim. Hiç uğraşmayalım. Taşıma, hipertüp, noodle. Şöyle koydum. Haydi. Biraz kötü attı ya. Daha da yükseğe atabilirdi de. Buna da şükür diyelim. Baya kötü attı. Yanlış hatırlamıyorsam dakikada 5 bilgisayar mı üretiyorduk biz? Buraya da o kadar uzun süredir uğramadım ki. Burada ne yanlış ne doğru hiç hatırlamıyorum. Burada bir yanlışlık yoktu galiba ya. Hatta üretim fazlalığı vardı. Üretim fazlalığını tüketmiyorduk gibi bir şey hatırlıyorum. Bu fullenmiş mi? Fullenmiş. Ben buradan yukarıya nasıl çıkıyordum peki? Bu arada Yakup bak buraları tamamladım. Sen söylediydin buraları tamamla diye. Deliriyorum diye tamamladım hocam. Ben şimdi buraya uçarak mı çıkıyorum? Şu binaların içine kendimin tırmanabileceği şekilde bir yol yapmadığım için çok mutsuzum ya. Şuraya şimdilik geçici bir şey yapalım.
Ben buradaki fabrikanın görüntüsünü atmıştım Discord'da. Burayı yenilemiştim. Hatta size de göstereyim. Ben burayı yeniledim. Burayı yenilememdeki tek amaç şuydu. Daha düzenli olsundu ama daha düzenli olmadı. Daha karmaşık oldu. Karmaşık olmasının sebebi de şu oldu arkadaşlar. Yani overflow sistemi yaptım. Ucubelik yapıp overflow sistemiyle uğraştım. Overflow yokken daha temiz duruyordu burası. Overflow olsun abi ya yaptım. Overflow oldu evet ama yani çok kalabalık oldu. Çok kalabalık yarattı burası. Neyse 2.5, 2.5, 5. Peki hocam. Vida üretimini de düzelttim bu arada. Vida üretimindeki problemleri de göstereceğim. Çelik üretimini hız aşırtıp yeniden düzenle. Çelik üretimini hız aşırtıp yeniden düzenlemeye ne zaman ihtiyacım olacak bilmiyorum ama o bir kalsın orada. 2 tane bilgisayara ihtiyacımız var. 2 tane modüler çerçeve, 10 tane devre kartı. Bakın şimdi. Bize problem yaratan ürünler devre kartı, otomatik kablolama. Bu kadar. Neden biliyor musunuz? Şimdi devre kartı arkadaşlar bilgisayar üretiminde lazım. 25-25 tane devre kartı lazım. Ve ben tüm devre kartı gereksinimini burada hem harcıyorum hem de üretiyorum. O yüzden devre kartı için sıfırdan bir fabrika kurmamız gerekecek. Yani bilgisayar tamam, bilgisayar geliyor. Devre kartının neden sorun olduğunu zaten anlattım. Şimdi diyeceksiniz ki Ozan otomatik kablolama neden problem? Sen zaten onun fabrikasını yapmamış mıydın diyeceksiniz. Onun fabrikasında şöyle bir sorun var. Farklı bir üretimimizi orada yapıyoruz. Şimdi oraya gidip onu göstereceğim. Hatırlayacağınız üzere buralarda çok kesme işlemi uygulamak istemiyorum videoya. Böyle haritayı genişten görebilin diye. Hatırlayacağınız üzere biz otomatik kablolamayı şuradaki fabrikada yapıyoruz. Yani buradaki fabrikanın şöyle bir kritik özelliği var. Bu arada bu yapılar hiç havada durmayacaklar. Bunları estetik olarak değiştirmeyi planlıyorum. Buradaki otomatik kablolamanın şöyle bir sorunu var. Buradaki otomatik kablolamaya her şeyden önce boru gerekiyor ve boru geliyor. Evet, boruda bir sorun yok. Statör üretiyor. Statörü böyle getiriyor, buraya götürüyor ve motor yapıyor. Yani problem tam olarak bu statör noktasında başlıyor. Çünkü bu motoru da ihtiyacımız var. O statöre de ihtiyacımız var. Statör kablolama için gerekiyor bakın. Burada. Tek ihtiyacı 2,5 ve 15 tane otomatik kablolama istiyor. Yani 2,5 tane üretiyor bir tanesi. Bizim tam olarak kaç tane şeye ihtiyacımız var? 15 bölü 2.5 6, 6 çarpı kaç tane istiyordu statörden? 2.5. Tamam, 15 tane statöre ihtiyacımız var. Yani bir statör o kadar zor üretiliyor ki. 15 tane çelik boru, 5 tane, 15, 15, 45 tane çelik boru lazım. Yani bize şu anda şuraya gel abi. Bak devre kartını hallederiz, tamam mı? 45 çelik boru. Diğer malzeme neydi hocam? Diğer malzeme neydi?
Diğer malzeme tel. 40, 80, 120 tane de tel lazım. Tamam, teli hallederiz ama onu da not alalım hadi. 120 tel eşittir 15 adet statör için. 15 adet statör. 15 adet statör otomatik kablolama için lazım. Şimdi otomatik kablolama için bitmiyor ihtiyaç. Çünkü kablo ihtiyacı var. 50 kaç tane koyacağız? 6 kere 5 300. 300 tane de kablo gerekiyor. Ölme eşeğim ölme yani. Otomatik kablolamanın en büyük problemi, yani burada bir kurulum var, evet kabul ediyorum. Ama büyük bir fabrika kurmamız gerekecek 15 tane otomatik kablolama için. Bu fabrikayı da bakır isteyen bir yere kurmamız lazım. Ya da kablonun bir alternatif tarifi var mı bende? Şöyle bir bakalım. Tel harcıyor. Ağır petrol harcıyor. 67 tane üretiyor. Yani petrol devre kartında kullanacağız galiba. Devre kartında petrol kullanıyor muyuz ya? Bir saniye. Devre kartında plastik mi vardı? Ha, ben silika ve bakır yapıyorum ama. O zaman şöyle yapalım. Orta yolu bulalım. Devre kartından 10 tane lazım. Bakırın olduğu bir yerde, bakır nerede var? En çok bakır nerede var haritada ya? Ya da bakırı getirteyim ben ya. Ben bakırı getirteyim. Burası otomatik kablolama falan yapmasın. Biz buranın işlevini değiştirelim. 45 çelik boru işini çözeriz. Çelik borudan önce bizim bakır üreten bir yer bulmamız lazım. Bakır. Hatta bu sayede üretimi ana üssümüze getirebiliriz. Üretimi ana üssümüze getirebiliriz. Böyle bir işle uğraşabiliriz. Bir düşünelim şurada, bir duralım. Bakır, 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 bakır. Biz şunu bir çalıştıralım mı ya arkadaşlar, radarı? Hem radarın bir kullanılış şeklini görmüş olursunuz. Şöyle kablosundan kopar bunu. Bakın bu çalıştığı zaman çevresindeki kaynakların tümünü görüntületiyor size. Yani burada hiçbir şey yok. <laughs> Petrol var. Çok petrol var. Yani çok petrol de iyi bir şey aslında da kullandıklarımızın üstünde tik var. Kullanmadıklarımız da yok. Tren geliyor falan. Enteresan ya. Enteresan işler. Tamam, bu çevrede bakır yok. Bu çevrede bakır yok. Bakır nerede var? Bakıra gidip bakmamız lazım. Bunu az daha yukarıya tutturalım.
Hadi la. O kadar çok koymuşum ki ardı ardına. Heh. Bakır, bakır, bakır. Yani en yakını bu gibi gözüküyor. Tüm işimizi görecek kadar veriyor mu bize tabii, o da önemli. Ve şöyle bir pozitifi var buradaki bakırın. Alternatif tarifler için yanında demir var. Burada petrol var. Burası bizim yeni kurulacağımız lokasyon diyebiliriz arkadaşlar ya. Hani kurulacağımızdan kastım buraya da bir hat çekeceğiz. Yani buradan da bir üretim taşıması yapacağız. Yeni tren hatları çekeceğiz gibi gözüküyor. Güzel, kötü değil. Bu niye havada la? Havada demir cevheri var. Demir cevheri. Normal. Peki. Normal var. Burada demir var. Demirlerin saflığı neymiş peki? Saf. Güzel. Saf çok güzel. Başka bir şey var mı burada? Bir tane kireç taşı vardı. Onu gördüm. Bakacağım ona. Şu petrol. Zaten belli oluyor. Bu petroller saf mıydı, normal miydi? Saf değil. Oo, impure mu bunlar? Normal. Normal. Tamam, idare eder. Overclock'umuz var bayağı. Saf değil. İki saf değil, iki tane normal. İyi, bayağı iyi. Yani çok çok iyi değil ama iyi, idare eder. Kireç taşı ne imiş? Bakalım. Kireç taşı da normal. Peki. Şimdi ben de versiyon 3 bir madenci yok hocam. İki tane madenci lazım bana. Şimdi ben madenciyi koyuyorum buraya. Overclock'a basıyorum. Sen bana 300 veriyorsun. Peki. Ben bu 300 ile tüm otomatik kablolama ihtiyacını giderebiliyor muyum? Onun bir hesabını yapayım. Öyle devam edelim. Şimdi diyeceksiniz ki Ozan neden uçuyorsun? Ne yapıyorsun? Niye böyle bir şey yaptın? Neden bakır değil de demirlere iki tane madenci attın diyeceksiniz. Hemen açıklayalım arkadaşlar. Ben şunu fark ettim. Bakırdan ilerleyecek olursak eğer tüm bakırı kullanıp ancak otomatik kablolamayı üretebiliyorduk. Ama alternatif tariflerim sayesinde, bakın şuraya not aldım. 400 demir külçesi tüketeceğiz. 720 adet tel üretimi sağlayacağız. Ve bu 720'nin 120'lik kısmı tel olarak kullanılacak. 300'lük kısmı da kablo olarak kullanılacak. Yani bu şekilde işi çözmüş olacağız diyelim. Yapacağımız şey şu arkadaşlar. Bizim üretici adlı arkadaşımızda şöyle bir tarifimiz var. Alternatif demir tel tarifimiz. Bizim çoğu ürünümüz şu anda tel istiyor. Bunun için yapmamız gereken tek şey 12,5 taneyi 400 ile eşlemek. Yani 400 bölü 12.5 32. 32 tane üretici makine koyacağız. Ama tabii bundan önce şöyle bir durum var. Külçe üreticiyle bu demir cevherlerini külçeye çevirmemiz lazım. Burada büyük bir fabrika kurulumu başlayacak. Bu fabrika kurulumunu uzatıp videonun süresini uzatmak istemediğim için boop yapacağız ve Oradan devam edeceğiz. Şimdi burası birazcık kafa karıştırıcı görünüyor olabilir arkadaşlar. Olabildiğince basit bir şekilde açıklamaya çalışacağım ama önemli olan burası çalışırken anlatmak. O yüzden hemen elektriği bağlıyorum, makineleri çalıştırıyorum ve o şekilde anlatmaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz üzere demir külçeleri hareket etmeye başladı arkadaşlar. Şimdi olabildiğince basit bir şekilde açıklayacağım. Burada kurulum demir külçesi üretiyor. Daha sonrasında buraya aktarıyor. Burada birleşiyorlar. Şuradaki şu kurulum, şu anda dikdörtgen içerisine almış olduğum kurulum, şuradaki dikdörtgen içerisine almış olduğum kurulumla birebir aynı. Bunlar sadece külçe üretiyorlar. Şuradaki birleştiricilerle şöyle geliyorlar, böyle geliyorlar, burada ayrılıyorlar ve burada birleşiyorlar. Daha sonrasında şu anda bir dikdörtgen içine almış olduğum bu kurulum ise tamamen tel üretmeye kurulu. Ama sol tarafı farklı bir üretim yapıyor. Buradaki kısım farklı bir üretim yapıyor. Buradaki kısım farklı bir üretim yapıyor. Şimdi buradaki kısım nedir diyeceksiniz. Buradaki kısım şu arkadaşlar. Bakınız. Buraya 40, 80, 120 tane tel lazım. 120 tane teli burada şöyle ucube bir sistem yaptım ve bu sistem ile getiriyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bu sistem ne? Şimdi 120 tel arkadaşlar 22.5 üretiyoruz. 120 teli 22.5'e bölersek eğer 5.33 çıkıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 33. Şimdi ne diyorsun ya 33 ne diyeceksiniz. Buradaki 22.5'lik üretimi, burada elektrik yok diyor. Elektriği bağlamayı unutmuşum. Bir şekilde hallederiz onu, sorun değil. 22.5'lik üretimi bir sola bir sağa bölüyor. Sağa doğru böldüğü yer devam edip şuradaki üretime gidiyor. Orayı az sonra anlatacağım. Sola doğru böldüğü yer buraya gidiyor. Buradan devam edip 120'ye erişmeye çalışıyor. Burası bir overflow, aşırı akma sistemi olduğu için tüm makineler ağzına kadar tıka basa dolmadan tam verimlilikte çalışmıyorlar. Bu bir sorun değil bizim için. Ama burayı şu şekilde ayarladım. Bu ortasından malı geçiriyor, teli geçiriyor, sağ tarafa da taşan atıyor. Yani şurası taştığı zaman 120'den başka bir şey istemediği zaman buradan gelecek, buradaki yere dahil olacak. Yani ben şuradaki 5.33 ile uğraşmak istemediğim için buraya 6 veriyorum gibi düşünün. Hatta 5.50 veriyorum gibi düşünün. Aradaki kalan 50 eksi 33'lük farkı da taştığı zaman şuradan geri sisteme dahil ediyor. Buradan gelen teller ise arkadaşlar şöyle geliyorlar. Buradan devam ediyorlar. Şimdi buradaki dikdörtgeni almış olduğum sistemde sadece kablo üretiyor. Sadece kablo. Kablo ne için gerekliydi? Hatırlayacak olduğunuz üzere 600 tane kablo lazımdı bize. Aa bir dakika, bize 600 tane kablo lazım. 300 300 daha. Bir dakika, 300 çarpı 10 300. Ne 600 ya, 300 kablo lazım. Bir an versiyon 4'te nasıl taşıyorum diyecektim. Yok yok. Buradan geliyor. Şuradaki ayırma sisteminden otomatik kablolama için gereken kablo miktarını buraya dağıtıyor. 150 buraya, 150 buraya olacak şekilde 300 tüketiyor. Bunun tabii ki statörü var. Statör için çelik kiriş gerekiyor arkadaşlar. Pardon, çelik boru gerekiyor. Çelik boruyu da buraya trenler ile getireceğim. Buraya bir tren hattı kuracağım. Onu büyük ihtimalle bir sonraki bölümde yapacağız. Yani otomatik kablolama üretimi büyük ihtimalle bir sonraki bölümde bitirmiş olacağız. Ama çok büyük bir problem değil bence. Ben çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Buradaki bazıları çalışıyor, bazıları çalışmıyor. Niye diyecektim? Bunlar birbirine bağlanmamış çünkü. Peki. Başka anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Anlatmadığım bir şey yok diye düşünüyorum. Burası yaklaşık olarak 300 megawattlık bir elektrik tüketiyor. Elektrik üretimimizde hala bir sorun yok. 8000 tüketimimiz, 33.000 üretimimiz var. Yani burası da bu şekilde üretimine devam ediyor. Umarım bir yere atlamamışımdır. Bir verim sorunu yoktur. Olabildiğince tatlı yapmaya çalıştım buradaki yapıyı elimden geldiğince. Bir sonraki bölümde tren istasyonunu kuracağız bu lokasyona. Tren istasyonunu kurduktan sonra aslında tren istasyonunu kurmayacağız arkadaşlar. Tren istasyonundan ziyade şeyi yapmamız gerekiyor. Devre kartını yapmamız gerekiyor. Devre kartını da bakır, yani şu arkadaşı kullanarak yapacağımız için bakır artı silika lazım. Devre kartını da bir yukarı katta mı yaparız, aşağı katta mı yaparız bilmiyorum ama bu bölüm hakkındaki düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Sağlığınıza dikkat edin. Sizi seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun. Bay bay.